TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun özel olarak istediği Christian Medina için haftalardır Arjantin ekibiyle görüşme halindeydi. Yönetim, Boca'nın on beş milyon dolar, verginin bir bölümünün karşılanması ve bir dahaki satıştan pay taleplerini kabul etti. Sportif direktör Mario Branco hem oyuncu hem de Boca Juniors cephesiyle görüşme üstüne görüşme yaptı. Medina ile anlaşmak sorun olmadı. Ancak Arjantin ekibi, tavırlarıyla bezdirdi. Fenerbahçe sonunda Renktaş Kulübün on artı beş milyon dolar bonservis, federasyona ödenecek verginin yüzde yirmisini karşılama ve sonraki satıştan yüzde yirmilik pay taleplerini kabul etti. Arjantin basını, sonunda Fenerbahçe yönetiminin, Boca'nın talebini kabul ettiğini yazdı. Sarı lacivertliler, Mourinho çok beğendiği ve başka kulüplerin de istediği Medina için Boca Juniors ile her konuda anlaşma sağladı ve oyuncunun, Arjantin Ligi bittikten sonra Ocak'ta takıma katılmasına tamam dedi. Sarı lacivertlilerin yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusuyla iki bin otuz yılına kadar sürecek bir sözleşmeye imza atacağı kaydedildi. Transferle ilgili resmi açıklamanın kısa süre içerisinde yapılması bekleniyor. Amrabat transferi sonrası orta sahaya yapılacak ikinci takviyenin genç ve potansiyeli yüksek bir oyuncu olması isteniyordu. Branco, bir başka tangocunun, Federico Redondo'nun peşine düştü. Arjantin'in unutulmaz isimlerinden Fernando Redondo'nun oğlu olan yirmi bir yaşındaki genç yetenek, Şubat ayında sekiz milyon dolara Argentinos Juniors'tan Inter Miami'ye transfer olmuştu. Fenerbahçe'nin, transferi düşünüp düşünmediğini öğrenmek için ilk etapta Redondo ile temasa geçtiği iddia edildi. Yönetimin ayrıca menajerler vasıtasıyla Inter Miami ile de iletişim kurup bonservis beklentisini sorduğu kaydedildi. Sarı lacivertliler, A B D ekibinin pazarlıklara başlamaya yeşil ışık yakması halinde, Medina için ayrılan bütçeyi bu transferde kullanmaya hazır. Redondo, Inter Miami'de on yedi maçta iki gol, iki asistlik katkı sağladı. Genç yetenek orta sahada isabetli uzun pasları, rakipten topu geri kazanmadaki başarısı ve ikili mücadelelerdeki etkinliğiyle dikkat çekiyor. Redondo, Arjantin futbolunun en önemli potansiyelleri arasında gösteriliyor. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.